Evet başkanım, bugün CHP'de merkez ilçe seçimi var. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tüm Kilis'i canı gönülden seviyoruz ve sayıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiğiniz oylardan dolayısıyla, değerler dolayısıyla tüm Kilis halkına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada merkez ilçe seçim yapılıyor. Bu seçimde 3 arkadaşımız müracaat etti. 3 arkadaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını daha ileriye taşımak için gönül birliği yaptılar. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Öncelikle Mehmet Salcan abim, Ahmet Yaroğlu mevcut başkanımız, Selim Çelebi de adaylıklarını açıkladılar. Bu seçimin Kilis'e hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sükunetle, sessizlikle ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimizin ebedi başkomutan ve ebedi genel başkanımızın partisine yakışır bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Tüm Kilis halkına, partililerimize, yol arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz görevimizin başındayız. Bu bir bayrak yarışıdır. Ne mutlu ki bizlere daha önceki yıllarda, daha önceki seçimlerde bir adaylı, bilemediniz iki adaylı seçimler oluyordu. Şu anda Kilis halkının da bize verdiği destekle 3 aday arkadaşımız bu bayrağı teslim almak için yarışacaklar. Heplerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Ben Mehmet Salcan, Merkez İlçe Başkan adaylığına müracaat ettik. Kilis için mücadele edeceğiz. Diğer arkadaşlarımız da en az benim kadar birikimli. Onlar da bu partiye emek verdiler. Kilisimize hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı seçim olmaları dileğiyle inşallah iyi bir seçim geçireceğimize inanıyorum. İnşallah hayırlısı olur diyelim.
Evet.
Adaylarımıza başarılar diliyorum.
Evet, buyurun.
Evet, il başkanımızın dediği gibi güzel bir seçim geçirmemiz dileğiyle adaylara başarılar diliyorum. Kazanan her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İsimler gelip geçicidir. Her zaman vardır, her yerde de vardır Cumhuriyet Halk Partisi yaşasın. Herkese saygılar.
Bir ellerinizi tutalım. Kazanan Kilis olacak. Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Bu parti iktidara yürüyor. İki milletvekilliğini almak için elimizden geleni yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacağız. Teşekkür ederim.
Kaç tane başkan adayı olan bunu buradan şöyle.